Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Yemin dizisinin başrol oyuncusu Reyhan karakterine hayat veren güzeller güzeli Özge Yağız'ın yepyeni görüntüleriyle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Özge Yağız Yemin dizisinde Reyhan karakterine hayat vererek muhteşem bir başarı yakaladı. Ve ikinci sezon sonları Yemin dizisinden ayrılan Özge Yağız, Star T V'nin yeni dizisi olan Sol Yanım dizisinde Serra karakterine hayat vererek yine adından söz ettirmeyi başardı. Ve şimdilik evlilik yolunda ilerlemede olan güzel oyuncumuz sevgilisi Gökberk Demirci ile yeni eve taşındı ve evlilik hazırlıklarına başladılar. En yeni görüntü ve haberlerini kanalımızda sizler için paylaşacağız arkadaşlar.